Evet, duyguların bir mesajı olmalı. Duyguların bir işlevi olmalı. Süs olsun diye bu duyguları yaşamıyoruz. O zaman işlevi ne? Her bir duygunun kendi işlevi var. Geldiğinde, size geldiğinde herhangi bir duygu aslında size bir mesajıyla gelir. Her siz o mesajı görürseniz ve o mesajı işlevsel hale getirirseniz o size böyle yapar. Bye bye, işim bitti, güle güle, tamam, okey der. Yani terapistler ne yapıyor diyorsanız, evet, o mesajı sana neden geldiğini ve senin neden durup durup dürttüğünü e, sana göstermek için yardımcı, vesile ol, oluyoruz. Ve o mesajı görmeni ve o mesajı gördükten sonra nasıl o duyguyu işlevsel hale getirip daha sonra da o duyguyu serbest bırakabileceğinizle ilgili bir temassal, e, sağlıklı bir işlevsel hale koymaya çalışıyoruz. Sonra diyor ki kişi, aa, benim kaygı bozukluğum geçti. Benim üzüntüye dayalı, ağır üzüntüye dayalı, eleme dayalı, kedere dayalı depresyonum geçti. Şimdi bakın, öf, e, ben bir üzüntü kelimesini kaç kelimeyle anlatabilirim size biliyor musunuz? Ve bunun da her birinin farklı şeyi vardır. Mesela üzüntü, keder, elem, kasvet, gam, hüzün. Bakın hüzün, üzüntüden doğan kaç tane duygu oldu? Şimdi bir çırpıda yedi tane, yedi sekiz tane söyledik. Ve hayal kırıklığı. Bazıları da iki şeyden oluşur. Hayal kırıklığı mesela kaygı artı hayal kırıklığı, üzüntünün karışımıdır. İki duygunun birleşimidir mesela. Şimdi güven inşasına bakmak lazım. Korku ve kaygı dediğimizde bunların mesajları ne? Peki bir insana kaygı neden gelir? Ve e, onu gere, çok fazla ge, temkinli hale niye getirir? Bakın kaygı temkinlilik dedim. Biraz evvelki hikayedeki temkinlilikleri duydunuz. Çok fazla temkinli olur. Mesela aranızdan biri kimdi bilmiyorum ama hiçbir şeyi unutmam dedi. Yani her şeyi hatırlarım, kayda alırım diyen oldu galiba. Mesela bu da bir kaygının ürünüdür. Unutmamak, unutamaz çünkü, unutmamalı çünkü hiçbir şeyi. Geçmişiyle de anda da ve yarına karşı algılarını devamlı açık tutması gerekiyor. Unutmaması lazım. Her şeyi hesap, ölçüp biçmesi lazım kaygılı insanın. Öyle hop diye spontan bir şey yapamaz kaygılı, aşırı kaygılı bir insandan. Kierkegaard diyor ki, ünlü yazar, yüz kırk yıl önce, efendim?
yüz kırk yıl önce şunu söylüyor. yüz kırk yıl önce kim ki olması gereken kaygıyı yaşar, nihai sonuca varır. Hayata olması gereken. Çünkü kaygı bize motivasyon sağlar. Bunun işlevi budur. İşlevi bozulduğunda sizin hayatınızı kötü etkiler. Normalde kötü bir unsuru yok kaygının. Çünkü kaygılanacaksın ki yaşadığını hissedeceksin. Yani kaygılanacaksın ki biraz motive olasın. Kaygılanacaksın ki üretesin. Kaygılanasın ki dirayetli olasın. Kaygılanasın ki seçimlerin olsun. Sizi siz yapan seçimlerinizdir. Yani seçim yapabiliyorsanız siz hür ve özgürsünüzdür. Seçim yapamıyorsanız hayatınızla ilgili tutsaksınızdır. O yüzden insanı insan yapan şey, en önemli şey seçimleri. Seçimlerini nasıl yaptığı. O yüzden kendi imajınızı kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Kendi imajınızı kendiniz oluşturmanız gerekiyor ki siz o imajla ne kadar bir fark var, makas ne kadar açık, ne kadar birleşik, nasıl görmüş olmanız gerekiyor. Ama sizin kendinizle ilgili bir imajınız yoksa, o zaman mesela şunları peyzajı düşünelim. Şimdi geldi aklıma. Diş, dış peyzajı. Ne yapıyor? Ağaç öyle duruyor. Budayan biri gelene kadar. Gelip biri sizi budar. Çünkü siz kendi imajınız olmadığı için birisi size şekil verir yani. Budar sizi. Değil mi? Bekler. Budamazsa da öyle artık kendi başınıza yabani bir ota dönüşürsünüz. Kendi başınıza salıp salmalanırsınız.
Ben bu zamana kadar problem olduğunu düşündüm hep.
Ne?
Kaygılı olmanın problem olduğunu düşündüm.
Şimdi kaygıdan kaç, ka- kaçmak
İşte bunun mutedilini nasıl anlayacağız? Yani kaygılı olmak güzel, şimdi ben
Ee, şimdi aslında
anlatacağım.
düşünüyorum.
<laughs>
doğru, başarıya ulaşıyorsun.
Nasıl anlayacağız?
Böyle iyi iş adamlarına bakıyorsun, hepsi kaygılılar.
Şimdi korkuya geldiğimiz zaman kaygı ne yapıyordu? Motivasyon sağlıyordu, insanı ayakta tutuyordu. İnsanı üretici yapıyordu, direnç veriyordu, dirayetli olmasını sağlıyordu ve öğrenmeyi de sağlayan bir şey. Bakın, kaygılı olursanız ben bu işi yapayım dersiniz. Kaygılı olursanız bir miktar siz bazı hedefleriniz, bazı pro-, e, projeleriniz kendinizle ilgili olur. Şimdi yarın bana misafir geliyor on beş kişi. Kaygım hiç yok. Yani gelsinler yani bir çay koyarız şuraya. Millet gelecek, ne yiyecek, ne içecek, saat kaçta gelecek. Arıyorlar, diyorlar ki Sa- saat kaçta gelelim Serap? Ama istediğiniz zaman gelin. Biri akşam altıda mı beni çağırıyor? Üçte mi gideceğiz öğleyin? Ben diyorum ki gelin ya. Bak.
Heh, şimdi ne yapıyor? Ben karşı tarafa o kaygısızlığımla bunalıma sokuyorum. Yani Serap'a gitmek dert oluyor. Serap akşama çaya mı bekliyor beni? Gündüz mü geliyor? Geliyorum. Mesela diyor ki buzlukta et var, çıkaralım. Yani gelmişsiniz. Daha buzluktan et çıkacak. Anlatabildim mi kaygının faydasını? Yani biraz da böyle tebessümle anlatabilmek için söyledim. Ha, haftalar öncesinden on günlük misafiri ağırlamaya kalkmanız da işte aşırı kaygının sizin üzerindeki etkisi. Yani işiniz gücünüz on gün sonraki misafir ağırlamanız oluyor. Ona odaklanıyorsunuz. Sizi ne yapıyor? Hayattan bertaraf ediyor. Oraya odaklıyor sadece. Bertaraf edildiğinizi, hayattan bertaraf eden her duygu yüksek ve sizi manipüle eden duygudur. Sağlıklı değildir. Yani duygunun sağlıklısı vardır, sağlıksızı vardır. Kaygı bunu yapar.